Herkese merhabalar. Biz Fatma ve Mikail. Biz ikimiz de tam zamanlı çalışıyoruz ama yine de elimizden geldiğince boş zamanlarımızda böyle doğaya kaçıp kamp kuruyoruz. Bugün Kızılcahamam Karagöl'deyiz, Işık Dağı'ndaki Karagöl'de ve bugünümüzü sizinle paylaşmak istedik.
Biz aslında geçen hafta da buraya gelmiştik. Bir kamp kurmak için gelmiştik ama yarım kalmıştı.
Geçen hafta geldiğimizde de çok güzel yerler gezdik aslında. Karagöl'ün de ötesine gittik. Rengarenk çiçeklerin arasında gezdik. Fakat son dakikada çıkan bir <laughs> rahatsızlığım dolayısıyla bütün kamp alanını toplayıp eve dönmek zorunda kalmıştık. Bu yüzden de bu hafta tekrar buradayız. Şimdi de kamp alanımızı kuracağız öncelikle.
Where do the clouds go, baby? I don't know. Maybe they'll be back tomorrow, we will know. How many times do I have to tell you? Early in the morning, you're beautiful too. Early in the morning, you're beautiful too.
Çadırımızı buraya kurduk. Evet, manzaramız da bu şekilde. Çadırımızın üzerine de şu şekilde bir branda çektik. Yağmur başlayacak birazdan. Zaten şu anda hafif hafif atmaya başladı. Evet, çadırımızın önü bu şekilde. Şuraya ateş yakarız muhtemelen.
Çok güzel değil mi?
Bence muhteşem ya şu an.
Kahvem de pişiyor.
Yağmur da başladı şu anda.
Böyle hafif yağmur yağıyor ya, bizim de brandamıza böyle pıt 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 düşüyor ya.
Aynen.
İyi ki burada kurulmuşuz bence.
Akşam da yağmur devam edecek akşam. Çadırdaki sesle güzel uyuruz.
Bence de.
O yağmur sesi zaten yeter ya.
Geçen hafta geldiğimiz yerde şu karşıda bir yerdeydi, şuralardaydı.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi çadırımızı kurduk, biraz dinlendik. Bu arada <laughs> çadırı kurmamız da biraz meşakkatli oldu üstüne geldiğimiz brandadan dolayı. Niyeyse bu sefer çok yorulduk sanki, değil mi ya?
Aynen ya. Bu defa uzun sürdü bir de.
Bir uzun sürdü, biz de anlamadık. Şimdi aynen.
Neyse ki bitirdik en azından.
<laughs> Şimdi ormanda yürüyeceğiz biraz. Önceki gelişimizde de böyle bazı göller oluşmuştu kar ve yağmur sularından. Şimdi tabii hepsinin suyu çok çok azalmış ama hem biraz etrafı keşfedelim istiyoruz hem de bakalım neler var etrafta.
Counting the grains of sand upon the beach. Somehow that number is always out of reach. How can I tell you the way you make me feel? All of my thoughts begin and end with you.
All of my thoughts begin and end with you. I know you like you know me, you know that I know you. I know you like you know me, you know that I know you.
Yoruldun mu?
Ah, hem de nasıl? Ne kadar aşağıdan getiriyoruz bunları.
Ama hem yürüyüşümüzü yaptık hem odunumuzu toplamış olduk.
Orman... Aynen. Ormanın bayağı aşağısından topladık bunları.
Evet.
Where does the wind blow, baby? I don't know. But there is a place I can't tell you where for sure. Falling asleep to rain upon the roof. All of my dreams begin and end with you.
Hava biraz soğudu. Çadırdan ayrıldık yine, biz de biraz dinlenmiştik odun topladıktan sonra. Ben <laughs> battaniyemi de aldım üstüme. Şimdi Karagöl'ün etrafında geziyoruz biraz. Biraz da burada yürüyelim dedik. Bu arada çok tatlı bir hava var. Böyle hafif hafif yağmur yağıyor. Arada bir hatta çoğalıyordu. Biz tentenin altındayken tıkır tıkır sesleri geliyordu. Kuş seslerini zaten anlatmama bile gerek yok. O kadar güzel ki. İkimiz de sessiz olduğumuzda böyle kaç tane kuşun sesi aynı anda geliyor ben de bilmiyorum.
Where does the wind blow, baby? I don't know. But there is a place I can't tell you where for sure.
Çok güzel.
Falling asleep to rain upon the roof. All of my dreams begin and end with you. All of my dreams begin and end with you.
Karagöl'e kampa gelirseniz mutlaka gölün orada kalmayın. Ormanın içine inin derim. Şimdi bizim gezdiğimiz yerleri sizinle paylaşacağız. Bakın siz karar verin.
You, like you know me, you know that I know you.
Çok güzel değil mi manzara?
Hatta bir şey söyleyeyim mi? Gölün yanında sadece orada kamp kurmayın. Buralar muhteşem bir şey ya.
Yani etrafa biraz bir bakın, gezinin.
Aynen.
Ormanın içine girdiğinizde çok güzel yerler var ki buralar araba yoluna çok da uzak yerler değil.
Çok uzak değil. Hatta buraya normal araba bile iner yani.
Aynen iner.
Normal bir zamanda.
Ama zaten eğer çok fazla eşyanız yoksa arabayı indirmenize bile gerek yok.
Aynen öyle.
Hatta karavancılar için 10 numara bir yer.
Aa evet.
Yani yük taşımasına gerek yok. Bir şey yok. Arabayı direkt indir gel. Şurada doğanın içinde. Mis gibi.
Aynen ve şu manzarada.
Know you like you know me, you know that I know you. I know
Fatma iflas.
Ciğerlerim iflas oldu. Bir yıldır evde otura otura. Çok kötüyüm.
you like you know me, you know that I know you. I know you.
Evimiz burası.
Evimize hoş geldiniz.
Odunlarımız ıslanmasın diye üzerine şu kartonu kapattım. Birazdan bunları yakacağız.
Yemek yapmaya başlayalım mı?
Aynen.
Su kaynatayım o zaman ben.
Tamam.
Bugün menümüzde makarna var. Çok pratik olduğu için makarna yapalım dedik. Çünkü tam bir keyif günü olsun istedik. Yani yemekle falan çok uğraşmak istemedik, tercih etmedik. O yüzden şimdi ben suyu kaynatıyorum o zaman. Kaynayınca da makarna yaparız. Oh, makarnanın sosu da pişiyor. Kekikli domatesli makarna bugün.
Çok iyi. En sevdiğimden.
Kekik değil pardon. Neydi fesleğen?
Köfte.
<laughs> Yanlış söyledim.
Ben de hemen şey yaptım yani.
Ama fesleğen demek istediğimi sen anladın aslında.
Aynen.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Where do the clouds go, baby? I don't know. Maybe they'll be back tomorrow, we will know. How many times do I have to tell you? Early in
Ben patates yemeyeceğim de ben Türk kahvesinin hayalini kuruyorum şu an.
Güzel olur aynen.
Evet.
Ben patates öyle zevkine atacağım.
Bu arada tripodu evde unutmanın dezavantajı. İkimiz aynı anda şu an karede olamıyoruz.
counting the grains of sand upon the beach. Somehow that number is always out of reach. How can I tell you the way?
Günaydın.
Günaydın.
Gece nasıldı?
Güzeldi aslında. Ama sabaha karşı biraz soğuk oldu. Biraz üşüdüm sabaha karşı. Onun dışında iyiydi.
Ama sabaha kadar yağmur yağdı.
Evet, çok güzel ve kuşların sesi hiç susmadı. Çok güzeldi.
Evet.
Sabah soğuk olduğu için ateşimizi tekrardan yaktık.
İyi ki de yakmışız.
Brandamız uçmamış. <laughs> Sağlam kalmış. Çadırımız hiç ıslanmamış bu defa.
Bir anda serdik ya.
Aynen.
All of my thoughts begin and end with you. All of my thoughts begin and end with you.
Ne çabuk kuruyor ya.
I know you like you know me, you know that I know you.
Kampımızı tamamladık. Şimdi yola çıkacağız. Yola çıkmadan önce bura hakkında biraz bilgi verelim istedik.
Ya şunu söylemek istedik aslında. Buraya kamp için gelecekseniz karavan kampı için de çadır kampı için de uygun. Fakat şunu aklınızda bulundurun. Burada hani herhangi bir tesis, WC ya da alışveriş yapabileceğiniz bir yer yok. Su için de çeşmeler var ama her zaman akmıyor sanırım.
Her zaman akmıyor. Mesela bugün akmıyordu.
Bugün hiçbiri akmıyordu aynen.
Aynen.
Yani en geç Kızılay Merkez'den bütün ihtiyaçlarınızı arabanıza yüklemiş olarak gelin deriz biz.
Kızılcahamam.
Ne dedim ben?
Kızılay dedim.
<laughs> Kızılay değil. Evet, Kızılcahamam'dan. <laughs> En geç Kızılcahamam'dan bütün işte su, yiyecek, içecek ne varsa her şeyi temin edip öyle gelmenizi öneririz.
Aynen. Onun dışında ateş yakmak isterseniz kovanızı yanınızda bulundurmanız iyi olur aslında ama ateş yakmak için de yine de böyle ocak tarzında bir yer oluşturmuşlar taşla.
Aynen, yani taşları dizmişler yan yana. Zaten videoda da görmüşsünüzdür. Ama sadece şuna dikkat edin. Çok sık ağaçların olduğu yerde çok büyük ateşler yakmamaya çalışın ve yatmadan önce ya da kamp alanınızı terk edip işte etrafı gezecekseniz, yürüyecekseniz mutlaka ateşinizi söndürüp o şekilde kamp alanını terk edin.
Aynen. Onun dışında bir de şey söyleyelim. Odun mesela, odun konusunda da yakın yerlerde kamp kuracağınız yakın yerlerde belki odun bulmanızda sıkıntı olabilir.
Ha evet.
Yani olmayabilir odun. Ormanın derinlerine indiğiniz zaman bulunabilir. Tabii oradan da yukarı çıkarmak biraz zor ama yine de hazırlıklı gelmekte fayda var.
Yani zaten çok Yani zaten bu mevsimde, yani işte ilkbahar ya da yazın geliyorsanız çok fazla bir oduna ihtiyacınız olmayacak. Sadece akşam çok çok üşürseniz. Biz geçen sene geldiğimizde hiç ateş yakmamıştık mesela.
Aynen, hiç yakmadık o zaman.
Aynen. O zaman ama hafif böyle ılık bir esinti vardı.
Aynen.
Ha bugün biraz soğuktu. Dün akşam da biraz soğuk oldu. Bir de biraz ateşbaşı keyfi de yapmak istedik. Ama birkaç tane odun işimizi gördü.
Aynen. Bir de biraz daha orman içinde işte aşağılara gittik hem gezmek için. O arada gezerken birkaç tane de odun bulduk. Onları da getirdik. Yaktık.
Evet.
Ha, onun dışında günübirlik piknik mangal için de gelebilirsiniz ama lütfen temizliğine dikkat edelim.
Evet. Yani şu an
Çünkü burada bile bırakılmış bayağı var yani.
evet, yani çok dikkat edin lütfen. Buna zaten Karagöl'ün girişinde Göle varmadan önce hemen girişte, yani arabayla bu tarafa doğru gelirken büyük çöp kovaları bırakılmış.
Aynen. Aynen.
Oraya çöplerinizi toplayıp en azından eve dönerken oraya atabilirsiniz.
Giderken aynen atılabilir. Videoyu kapatmadan önce size bir yer daha göstermek istiyoruz.
Yani buraya geliyorsanız kesinlikle bence görmeniz gereken bir yer daha var. Zaten yol üstü.
Aynen.
Hadi o zaman şimdi oraya gidelim.
You, like you know me, you know that I know you. Where does the wind blow, baby?
Neredeyiz?
Güvem'deyiz. Yani burada bazalt sütunlarını görmeye geldik.
Neden geldik buraya? Evet.
Tabii onun haricinde bir de şu tarafın manzarası da çok güzel.
Birazdan burayı size yukarıdan havadan da göstermek istiyoruz. O yüzden telefonu araca bağladık. Şarj olmasını bekliyoruz. O sırada istersen biraz derenin oraları gezelim mi Mikail?
Aynen, şimdi gidelim oraları gösterelim biraz.
Baby, I don't know. But there is a place I can't tell you where for sure. Falling asleep to rain upon the roof. All of my dreams begin and end with you. All of my dreams begin and end with you.
Bu sütunların fark ettiyseniz alt tarafta kalanlar daha dik ve uzun, daha büyük yapıda. Üsttekiler de daha böyle çeşitli yönlerde ve daha dağınık bir görünüşe sahip. Onun sebebi de şuymuş. Eğer lav göllerindeki soğuma alttan üste doğru olursa bu aşağıda gördüğümüz gibi daha dik ve uzun yapıda sütunlar oluşuyormuş. Ama yer üstü sularının etkisiyle üstten alta doğru bir soğuma oluştuğunda da şu üstteki gibi daha böyle düzensiz yapıda ve daha böyle büyük kaya görünümlü yapılar oluşuyormuş.
I know you, like you know me, you know that I know you. I know you, like you know me, you know that I know you. Like you know me, you know that I know you.
Bugünlük bizden bu kadar.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz çok eğlendik, çok güzel bir gün geçirdik.
Evet.
Hem dinlendik hem yürüdük, yeni yerler keşfettik. Eğer beğendiyseniz ve size güzel bir şekilde yansıtabildiğimizi düşünüyorsanız lütfen bizi takipte kalın. Takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Abone olmayı da unutmayın.
Görüşmek üzere.